Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Süleyman. Bugün arkadaşlar sizlere daha yarım saat önce aldığım, hatta bugün aldığım, daha yarım saat önce aldığım stres çarkını tanıtacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi önceden de kanalımda bir tane stres çarkı tanıtım videosu vardı. O önceki stres çarkımı aldığım yerin aynı yerinden aldım arkadaşlar. Aynı yerden aldım. <clears throat> Dilerseniz arkadaşlar hemen tanıtmaya geçelim. Böyle bir şey arkadaşlar. Kutusu falan. Kapağını açayım. Kutusu falan plastik. Hiçbir önemi yok. Sünger falan var. Geçin kutusunu. Önemli olan stres çarkı arkadaşlar. Böyle bir şekli var stres çarkının. Yarasaya benziyor. Batman'in yarasısına. Arkadaşlar ten renginin biraz daha açık bir renginde. Ten rengi artık ismine ne deniyor? Safir mi deniyor? Bilmiyorum artık ne deniyor. Öyle bir renkte. Ten renginden daha açık bir renk. Arkadaşlar şimdi dilerseniz hız testi yapmaya geçelim. Evet arkadaşlar, döndürdüm stres çarkını ve saniyeyi de başlattım. Arkadaşlar tek kişi çektiğim için videoyu tek kolunu döndürdüm. Yani çok yavaş döndürdüm. Onun için fazla bir şey olacağını sanmıyorum. Bunu bir dakika falan olur yani anca olursa. Bakın şimdiden daha 33 saniye gelince bile yavaşladı yani. Arkadaşlar önceki stres çarkım benim yanlış hatırlamıyorsam 3 dakika 3,5 dakika mı ne dönüyordu? 3 dakika 45 saniye mi ne dönüyordu? Ben o videodan sonra arkadaşlar ona sanayiden bir tane WD-40 aldım. WD-40 sıktım. Arkadaşlar WD-40 çok çok işe yaradı ve 5 dakika 25 saniye dönmeye başladı. Gerçekten bayağı bir işe yaradı. Çok işe yaradı WD-40. Ha, bu arada bir dakika oldu arkadaşlar. Evet, WD-40 hızlandırıyor arkadaşlar. Siz de sürebilirsiniz romanına, ortadaki romana. <clears throat> Gerçekten işe yaradığını söyleyebilirim. 1 dakika 14 saniye oldu. Ve dur. 1 dakika 23 saniye, hatta 24 saniye desek 81 saniye vardı. Neyse arkadaşlar, sen bir şöyle git. Böyle arkadaşlar, şimdi bir de size bunun rulmanlarını göstereyim. Hatta ortadaki rulmanları göstereyim. Evet arkadaşlar, çıkarttım. Böyle bir delikli bir şey var burada. Bu arada ezan okunuyor arkadaşlar. Herkesin namazını tekrardan kutlarım. Kutlayayım. Delik, delik var arkadaşlar.
Burada vida gibi bir şey var. Bu delik bu vidaya giriyor. Bu vida giriyor böyle. Sonra rulmanına geliyoruz. Gene önceki stres çarkındaki gibi küçük bir rulman. Çok küçük bir rulman. Toplar falan her şey çok küçük. Arkadaşlar şu ortadaki rulman çıkmıyor. Ben çok denedim ama olmuyor. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum size. Ramazanınızı kutluyorum öncelikle. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar.